Evet, şimdiye kadar hep lineer akan kodlara baktık. Hiçbir durumsallık içermiyordu kodlarımız. Peki nedir durumsallık? Şöyle bir örnek üzerinden düşünelim. Çiçekleri sulayacak bir program yazıyorsunuz. Ama bunun farklı durumlara göre farklı davranmasını istiyorsunuz. Mesela çiçeğin bulunduğu toprağın nemi sıfır nokta altıdan fazlaysa sulamaya gerek yok. sıfır nokta altıdan azsa sulamaya gerek var. O zaman bizim programımız her çiçek için aynı şeyi yapmayacak. Nemli olanlara, sıfır nokta altıdan daha fazla nemli olanlara su vermezken öbürlerine verir olacak. Şimdi burada lineer bir akışı izleyemeyiz. Bir yerde bir test yapıp ha, senin nemliliğin bundan fazla mı az mı diye ikiye ayrılıp fazla olanlara başka, az olanlara başka davranması lazım. İşte bu derste bu mantığın ilk kısmını, bu test mantığını konuşuyor olacağız. Ve bundan sonra o teste göre programımızın nasıl davranacağını if, else, else if mantığıyla konuşuyor olacağız. Bu derste test mantığı. Sayısal veriler üzerinden konuşuyor olalım ilk bu test mantığını. Diyelim ki elinizde sayısal bir değer var ve bunu başka bir sayısal değerle karşılaştırmak istiyorsunuz. Bunu kurduğumuz örnekten işte elinizde toprağın bir nemlilik sayısı var, kat sayısı var ve daha önceden belirlenen başka bir sayıyla karşılaştırmak istiyorsunuz diye düşünebilirsiniz. Ama günün sonunda iki tane sayıyı karşılaştıracağız. Aklımıza nasıl şeyler gelebilir? Eşit midir diye kontrol edebiliriz. I ve J sayısı eşit mi diye kontrol edeceğiz. I eşit eşittir J diye kontrol ediyoruz. Neden tek eşittirle kontrol etmiyoruz? Çünkü eşittir operatörü assignment operatörü olarak daha önceden ayrılmıştı. I eşittir beş falan deyince bilgisayarın hafızasında bir konteyner oluşturuluyor gibi ve e, i değerine beşi içerisinde değer olarak koyuyor demiştik. O yüzden biz aslında burada i eşittir j desek kontrol yapmıyoruz, eşitleme yapıyoruz gibi olacaktı. Daha önceden ayrıldığı için eşit eşittirle bu sorguyu yapıyoruz. I eşit eşittir j dediğim zaman i veya i ve j birbirine eşitse true, birbirinden farklıysa false dönüyor. Bu kapsamda karşılaştırma, bu test yapma mantığında konuşacağımız zaten operatörlerin sonuçları true veya false çıkacak. Çünkü o testin sonucu true veya false çıkabilir. Bu durum böyle mi diye soruyor olacağız. Evet, bu durum böyledir veya bu durum böyle değildir. True, bu durum böyledir. False, bu durum böyle değildir. O yüzden şimdi birazdan zaten söyleyeceğim bütün operatörlerin cevabı true veya false çıkıyor olacak. Boolean bu e, veri tipi. Output'un veri tipi boolean. Eşit değildir'i ünlem eşittirle sorguluyoruz. I ünlem eşittir j dediğimiz zaman bunlar birbirine eşit değil mi? I ve j birbirinden farklıysa true, birbirine eşitse false gelecek.
I büyüktür C. İki tane sayımız var. Bir, bir sayı bir sayıdan büyük mü diye kontrol etmek istiyorum. Eğer büyükse true, küçük veya eşitse false dönüyor. Büyük eşittir C. Yani iki tane sayım var. Bunlar eşit olsa da tamam, kabulüm. Bu durum geçerli. Ben bunu true kabul edeceğim. Büyükse de e, true kabul edeceğim. Ama küçükse false kabul edeceğim. I büyük eşittir C. İki sayım var. I küçüktür C. Küçükse true, büyük eşittirse false. I küçük eşittir C. Küçük veya eşitse true, büyükse false olmuş oluyor. Bunları bir de tek tek e, örnekler üzerinden gö- görelim. Eşit eşittir, yani eşitlik kontrolü e, testimiz buradaki. beş eşit eşittir dört dediğim zaman iki tane sayım var. Şu an bunlar integer. E, float da olabilirdi. Onu da göreceğiz. beş eşit eşittir dört bana false döndürüyor. Çünkü beş dörde eşit değil. beş eşit eşittir beş. beş beşe eşit. True döndürecek. Bunları belli bir variable assignment, variable assignment yapıp da yapabilirsiniz. Mesela i ve j'yi değer atıyoruz. I on, j yirmi. Ben i eşit eşittir j diye bir kontrol yaptığım zaman bana buna false döndürüyor. J'yi ona eşitlesem, ondan sonra kontrol yapsam bana true'yu döndürmüş oluyor. Yani ben sadece yani e, direkt değerlerle değil de e, onları atadığım variable'ların ismiyle de karşılaştırma yapabiliyor oluyorum. Şimdi bu i ve j kafanızı karıştırmasın. Hani burada i eşit eşittir j de yukarıda da o e, şeyde yapmıştık. E, bu harfleri kullanarak yapmıştık. Bunların özel bir anlamı yok. Bu A, B, işte e, C, D gibi şeyler de olabilirdi. Burada onu gösteriyorum. E, A ona eşit, B yirmiye eşit, A eşittir B dediğiniz zaman bu da size false döndürüyor. Yani I ve J olması lazım diye karşılaştırdığınız şeyin başka adlar da olabilir. E, float'larda da karşılaştırma yapabiliyorsunuz. beş nokta üç işte beş nokta dörde eşit mi falan gibi şeylere bakabiliyorsunuz. İşte false beş nokta dört beş nokta dörde eşit mi dediğinizde true dönüyor. Ama float'larda direkt eşit eşittir'i kullanmanızın bazı sakıncaları var. Bunu da ileriki derslerde göreceğiz. Ama şimdi hani böyle bir e, girizgah olsun diye e, şuraya şöyle bir örnek ekledim. sıfır nokta üç ile üçü çarpıp e, sıfır bir ekleyince normalde bir olması bekliyoruz. E, y'ye de ben bir nokta sıfır diyorum. İkisi de float. X eşit eşittir y diye baktığınız zaman false çıkıyor. Ama aslında true çıkmasını beklersiniz. X'in değerine baktığınız zaman tam bir olmadığını görüyorsunuz. sıfır nokta dokuz dokuz diye giden bir yapısı var. Ama y'nin değeri bir. Bunun neyden kaynaklandığını görüyor olacağız. Ama floatlarla alakalı özel bir durum olduğunu şu andan e, bir bilmiş olun.
Eşittir kontrolüne baktık. E, değildir eşit, eşit değildir operatörüne bakıyoruz. beş e, değildir eşit dört, eşit değildir dört, e, true, evet beş dörde eşit değil. E, beş beşe eşit değil diye bakıyorum. False tabii ki de çünkü beş beşe eşit. E, I ve J e, yaptım. Biri on, biri yirmi. E, I eşit değildir J, e, true çünkü e, biri on, biri yirmi. J'yi on deyip kontrol yapsam da false oluyor. E, büyüktür operatörü beş büyüktür dört true, beş büyüktür beş false. Çünkü beş beşe eşit, büyük değil. E, aynı şekilde bunların i ve j diye değerler verip bunları da kontrol edebilirsiniz. E, ve şeyleri de kontrol edebiliyorsunuz. E, floatları da kontrol edebiliyorsunuz. Büyük eşittir operatörü beş büyük eşittir dört e, true, evet büyük. beş büyük eşittir beş de true. Çünkü ne demiştim? E, eşit olsa da kabulüm, büyük olsa da kabulüm. E, beş beşe eşit. Ben bunu true kabul edeceğim. beş büyük eşittir yedi false ama. Bunları aynı şekilde yine variable isimleriyle de kontrol edebilirsiniz. beş büyük eşittir beş nokta dört büyük eşittir beş nokta dört gibi hani böyle float değerlerini de büyük eşittir diye kontrol edebilirsiniz. Ama yine burada bir eşitlik içerdiğinden dolayı orada yine bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Küçüktür beş küçüktür dört false, beş küçüktür beş false. E, i on verdim, J'ye yirmi verdim. on küçüktür yirmi bana true'yu döndürmüş oluyor. Küçük eşittir operatörüyle de beş küçük eşittir dört false, beş küçük eşittir beş e, true, e, on ve yirmi verdiğimde bu da true olmuş oluyor. Genel olarak operatör mantığı böyle. İki tane sayısal veriniz var. E, küçük eşittir mi, küçüktür mü, büyük mü diye böyle kontroller yapıp o testin sonucunda true veya false'u alabilmiş oluyorsunuz. Bu bizim programımızın dallanması için, her başka durum için başka davranabilmesi için çok değerli bir şey oluyor. Şimdi bundan sonraki notebook'ta stringlerde bu operatörler, yani nasıl e, ben true false yapacak bu test operatörlerine nasıl stringlerde bakabilirim onu görmüş olalım.